Evet, bismillah cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Neredeyiz bu videomuzda? Çorum'dayız arkadaşlar. Çorum'da Küçükbaş Hayvan Pazarı'ndayız. Biraz Küçükbaş Hayvan Pazarı'nı gezdik. Küçükbaş Hayvan Pazarı'nda genelde e, kıl keçisi ile kangal koyunları var arkadaşlar. Sizler için fiyatlarını ve özelliklerini çekeceğiz. Çok keyifli bir video bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve şimdi videoya geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı kanalımıza abone olarak bizleri desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi hep birlikte geçelim Çorum Küçükbaş Hayvan Pazarı'na. Evet, bismillah başlayalım arkadaşlar. Çorum Hayvan Pazarı'nda, Küçükbaş Hayvan Pazarı'nda iki keçimiz üç bin liraya satıldı. Abi hayırlı olsun. Alan satan için.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ada, ada, adaklık aldık Allah.
Adaklık mı abi?
He he adaklık, Allah adağımızı kabul etsin.
Amin inşallah.
Amin. Amin.
Kimden aldın abi?
Doyarlar besin.
Do, doyanlar beşinden aldık. Ee, e, nasip olursa bütün arkadaşlar da gelsin bekliyor. Adağımızı adam.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ olasın. Sağ olun, Allah razı olsun.
Eyvallah abi. Evet, abimiz de bu kıl keçilerine bin yedi yüz lira para istiyor değil mi abi?
Evet.
Kaç adet vardı abi burada?
otuz.
otuz. Şöyle değerli dostlar, böyle bir kıyaslama yapalım. bin yedi yüz lira abimiz istiyor. İzmir'de bunlar kaç paradır? Siz bir kıyaslama yaparsınız. Burası İç Anadolu Çorum Pazarı. Abi selamünaleyküm. Hayırlı bereketli pazarların olsun.
Aleyküm selam. Teşekkür ederim, sağ ol.
Hoş geldin dayım. Nereden geliyorsun?
Çorum Sırkı Koyu.
He, buradan geliyorsun.
Evet.
Bizim gibi İzmirlerden gelmiyorsun.
Heh.
Ne var, oğlak var sende abi?
Oğlak var abi.
Oğlaklara ne istiyorsun abim benim?
Oğlaka on ikişer kağıt.
Şöyle bakalım.
Heh.
on iki mi on üç mü dedin abi?
on iki, on iki.
on iki dişi oğlaklar.
Dişi oğlak. E, evet, elli tane.
Kıl keçisi mi oluyor bunlar? elli adet kıl keçisi olağı.
Heh. Evet, hep de bir tam tane fiyatı on iki.
Tane fiyatı on iki. Toplu abi. Toplu.
Toplu elli kaç liraydı? elli. Toplu olarak elli iki milyar mıyız? Yok. He.
Toplu olsa fiyat biraz daha düşer diyelim değil mi abi?
He. He. Tabii tabii yine hürmet var içinde.
Aynen, aynen, hürmet var.
Aynen, hürmetler var, hürmetler var.
Tabii hürmet olacak tabii.
Pazar payı var.
Pazarlık payı var.
Var yani.
Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sağlıkla kalın. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Kardeşim selamünaleyküm. Hayırlı bereketli pazarların olsun. Nereden geliyorsun abi, ne getirdin?
Amasya'dan koyun gel.
Amasya'dan. Amasya neresinden?
Merkezden.
Merkezden. Ee, kuzu getirdin.
Aynen.
Kara yakası var. Bir sürü ırk var burada ya. Karışık herhalde değil mi?
Aynen.
Toplama mı?
Suriye'den de geldi.
Suriye'den de geldi değil mi abi? Karışık. Ne istiyorsunuz abi? Fiyat aralığınız ne?
Bir buçuk, iki, iki buçuk o ara.
Bir buçuk, iki, iki buçuk. Bir buçuk hangisi? Örnek diyorum şu kırma olan Alman karabaş melezi.
Şu an İran'dan geldi o.
Bir buçuk mu o? İran'dan mı geldi o?
Aynen.
Ey maşallah. Şu dişi sakız melezi.
Şu mu?
Evet.
İki buçuk milyar abi.
İki buçuk.
Aynen.
Bunlar olacak fiyatları mı yoksa pazarlık bunlar içinde var mı?
Pazarlık da var abi.
Pazarlık da var. Bize pazarlık olursa kaç para olur sakız melezi?
Bir buçuk olur abi.
Bir buçuk olur. Keçilere ne istiyorsun?
Keçiler benim değil.
Ki sen değil mi? Hayırlı bereketli pazarların olsun. Burada baya bir keçi var. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir Halep çepiçi var. Görmüş olduğum kadarıyla gebe. Çok güzel de bir çepiç. Sahiplerini bulalım, bir bilgi alalım. Selamünaleyküm. Yakışıklı kardeşim, ne yapıyorsun, nasılsın? Hayırlı bereketli pazarların olsun. Tekeler sende mi? Ne istiyorsunuz? dört bin lira tane. Biraz sesli konuşsak daha iyi olur.
Dört bin lira.
dört bin lira. Nereden geliyorsunuz?
Acıpınar.
Hacıpınar nereye bağlı?
Ee, İskilip tarafı.
İskilip tarafında. Tekelere dört bin lira para istiyorsunuz. Arkadaşlar bu pazarda baya bir keçi var. Kuzulara ne istiyorsunuz?
on yedi şey.
on yedişer lira. Dişi erkek. Dişi, ırkları biliyor mu? Bilmiyorum. Kardeşim hayırlı bereketli pazarlar olsun. Maşallah. Abi selamünaleyküm. Hayırlı bereketli işler olsun abi. Abiler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Abim eyvallah.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Nereden geliyorsunuz abi?
İşte bunlar Çorum Harmancı Köyü'nün Tanoğullar hayvancılık.
Maşallah. Irklar ne bunların ya?
Bunun Honanlı.
Honamlı mı abi?
Evet.
Ne istiyorsunuz abi tekelere?
Buna dört buçuk kardeş.
Dört buçuk.
Evet. Diğeri dört lira.
Diğeri dört lira.
Aha. Geç üç buçuk lira. Üçe var, iki buçuğa var.
Maşallah abi. Ka- kaç kilo gelir abi bu?
Hangisi?
Dört buçuk dedin.
elli kilo eti. Karkas.
elli kilo eti.
Aha.
Yani hemen hemen yüz kilo canlı ağırlık.
Evet, canlı yüz yüz on gelir.
Maşallah. Şöyle bir de çekelim ya. Baka baka doyamadım valla. Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun kardeşim. Teşekkür ederim.
Keçiler ne istiyorsunuz abi siz?
Keçi iki buçuktan başlıyor. İki, iki buçuk, üç. Malına göre değişiyor. Üç buçuk.
iki, iki buçuk, üç, üç buçuk değişiyor.
Üç buçuk. Aha. Bunlar seyis.
Burada bayağı bir keçi var ya. Bu pazarda.
Evet.
Aynen. Hayırlı işler olsun abi. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi.
Allah razı olsun.
Kangal kuzuları ve koçları var herhalde senin abi şu an.
Aynen.
Abim e, ne istiyorsun koçlara, şu karşıdaki koçlara?
Dörder bin lira diyorum.
Dörder bin lira para istiyorsun. Kuzulara abi.
Kuzular benim değil arkadaş.
Arkadaşım abi nereden geliyordun abi?
Mecitözü.
Mecitözü nereye bağlı abi?
Çorum'a bağlı.
Çorum'a bağlı değil mi abi?
Evet.
Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ olasın.
Teşekkür ettim ilginden dolayı.
Sağ ol. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere abi. Yalnız değerli dostlar bu pazar Küçükbaş pazarı. İzmir'deki pazarlar gibi zengin değil. Irklardan bahsediyorum arkadaşlar. Sadece kangal koyunu var ve kıl keçisi var. Başka da bir şey yok.
Şu abimize bir Halep var, bir yakalayayım bir. Abi selamünaleyküm abim. Abim vallahi almışsın Halep'i, gidiyorsun ya.
Alem işte.
Seviyorsun herhalde Halep'i.
Arkadaşlar aldım oradan.
Kaç aldın abi?
dokuz yüz.
dokuz yüz. Çepiç. Gebelik falan var mı?
Yok.
Yok. Orijinal değil mi? Safkan. Evet Safkan arkadaşlar. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Adam öyle söyledi yani.
Tüyün, tüyünce hayır gör abi.
Sağ ol inşallah.
Şöyle bakalım arkadaşlar. Bir tahmin yürütün bakalım bu kaç kilo gelecek. altmış bir kilo maşallah. Şimdi abi bu altmış bir kilo, bir kilo geldi ya, kaç kilo et verir bu?
Ola var basın sen.
Ben bilemem. Ben karışmam.
Çek buranın bir çek.
Şimdi keselim de bakalım kaç kilo et veriyor abi. <laughs> Ortalama arkadaşlar hayvan besili biraz yirmi sekiz otuz kilo et verir. Maşallah. Kangal koçu değerli dostlar. Sahibini bulamadık değerli dostlar. Şimdi bir bakar olalım sahibi nerede? Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açmanız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.